Merhaba arkadaşlar. Şimdi araçta sizler koltuk ayarı, ayna ayarları ve yapıldıktan sonra emniyet kemerini taktınız. Size şu bölümden sorular soruldu. Sonra harekete geçelim veya kalkalım ya da hazırsan kalkabilirsin gibi sizi yönlendiriyorlar. Bu durumda yapmanız gereken ilk işlem, sol ayağınızı debriyaja basıyorsunuz. Bastık. Neden? Çünkü vitese takmak için. Sağ ayağımızı fren pedalına basıyoruz. Neden? El freni indirmek için. Çünkü el freni indirilmeden önce fren pedalına basmanız gerekiyor. Yoksa fren pedalına basmazsanız ayağınız debriyaj olduğu için aracınız kayma yapar. Ondan dolayı fren pedalına bastıktan sonra el frenimizi indiriyoruz. Önce yukarı kaldırıyoruz. Mandala basıyoruz ve indiriyoruz.
Hocam inmiyor bu.
Dur kızım. Bak, şöyle indirdik. Evet. Şimdi birinci vites takıyoruz. Sol sinyalimizi yakıyoruz. Çat. Bak ayna kontrolü. El freni tak. Bu ses gelecek. Tak. Bu tak bir. Çat sol sinyal. Bak ayna kontrolü yaptıktan sonra önünüzdeki araca bakın mesafesine. Mesafesi veya var. Tekerlek görünüyor. Şu direksiyonu sola doğru çevirin şöyle. Biraz daha çevirin şöyle kızım. Sol ayna kontrolümüzü yapalım. Motor geliyor. En tehlikeli araçlar motorlardır. Evet, motosikletlere çok dikkat edin. Ve orşa doğru geçiyoruz şimdi. Görmüş olduğunuz gibi yarım debriyajla ve direksiyonumuzu düzelttik. Gaz veriyoruz. Birinci vites kalkış vitesi olduğu için hemen ayağımızı gazdan çekip debriyaja basıyoruz. 2 alıyoruz. Ve yolumuza devam ediyoruz. Görüşmek dileğiyle. Bunu çekmek için videoyu hazırladım. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Sonraki videolarda haberiniz olsun diye. Hoşçakalın.